Yapışıyor bak.
Evet, merhaba arkadaşlar. Eymen slime aldı. Bakalım onunla oynasın birazcık. Nasıl oğlum, yumuşak mı?
Şey.
Ha? Bakayım bir.
Baba bak.
Bakayım.
Bak.
Devir bakalım. Dök bakalım şimdi onları yere. Dökülmüyor mu? Şöyle. Aha. Geliyor. Uzuyor, yakala. Tut. Tut bakalım eline. Güzel mi?
Evet. Ay, baba böyle yapışıyor. Bak elime.
Evet, yapışabilir o çünkü yapış yapış bir şey zaten.
Baba bu öteki bu yapışıyor, ötekisi de yapışıyor.
Evet o. Aa, dur tepsiden dışarı çıkmasın. Ay. Evet, yapış.
<laughs>
<laughs> Oyna bakalım ellerinden, oyna.
Bu da çıktı.
Çıkacak o, öyle ters bırak, onlar dökülür aşağı.
Baba yiyen, baba bir şey, bir şekil yapayım mı bununla?
Heh. Yap bakalım, ne şekli yapalım? Koy bakalım elini şimdi, çek. Allah! <laughs> Aha. Ay! Vıcık vıcık, çok değişik bir şey.
Baba, sen de tişört yemişim, yemişim.
Efendim. Evet, sürme elini çünkü yapışırsa üstümüze başımıza gelir. Evet. Ne oldu, kafan mı kaşındı?
Baba, baba, sen bay ol, bu da vıcıkmış vıcık.
Efendim. Vay be ve vıcık. Evet arkadaşlar, vıcık var biliyor musunuz Z takımında? Aynı ona benziyor.
Sen bay ol, bu da vıcık.
Eymen. Tamam.
Hadi.
Şimdi biz oynayalım Eymen'le. Sen bay bay de bakalım.
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kal.